Kendini yere attın ya! Ne oldu, o patlama neydi? Aşağıdaki spiker... ...Televizyona çıkmayı bir türlü beceremiyor. <laughs> Al sabunlarını, ben gidiyorum. Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata mı iç? Ya anladım. Şimdi o şişman gelecek... ...Ben tam limonata mı içerken... ...Beni bir güzel dövecek. O bu eve bir daha ayak basamaz. Vah vah! Ayakları mı koptu? Fena da adam değildi. Ama bana neden kızıyordu hala anlamadım. Boş ver. Şimdi sen gel şöyle güzel bir rahatla bakalım. Ben biraz önce abdesthanede rahatlamıştım. <laughs> sen çok tatlı şeysin yavrum. Beni nasıl buluyorsun? Kolay buluyorum. Merdivenden çıkıp hop geliyorum. <laughs> Ay öyle değil. Bir kadın olarak güzel miyim? Eh. Fena değilsin. Ee, kaçma benden! O kadar çirkin miyim? Ama ev sahibiyle kiracı yüz göz olmamalı. Ay, biraz samimi olalım, ne olur. O zaman belki kirayı vermezsin, ah! Oh! Ah, iyi ki getirdin! Al, gelecek ayki kira. Verdim be! Tabii şekerim, yalnız usulen parayı aldığına dair buraya imza atacaksın. Al, imzaladım. Bu ne? İmza. Böyle imza almaz. Adını yazacaksın. Ben okuma yazma bilmem ki. Ne? Bilmiyor musun? Kim o? Kim o? Ben Fuat Sevdacığım. Kapıyı yuttum, şişmanın sesi. Demek yanmamış. Aman açma, beni gebertecek. Açacağım. Aç kapıyı. Aç yoksa kırarım. Açacağım, mecbur açmaya. Saklanmam lazım. Burada görülürüm. Hı. Aa! Ne oldu sana? Hmm, duman oldum. Duman oldum. Yaktı beni o ergele. Ah, ah. O yer rastladım rastlayalı. Kendime bir türlü gelemedim. Ama, ama bir elime geçsin. O hergele yok mu o hergele? O hergelenin kafasını böyle bir yumrukta çürük yumurta ezer gibi ezeceğim. Oh, o herifi bıçakla böyle kalbini deşmeden rahat etmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Rahat etmeyeceğim. Böyle bıçak diye çıkaramıyorum bu bıçağı. Sinirimden kuvvetim kalmadı. Bu bana böyle. Ha i̇şte böyle. İşte böyle. Hı. İşte böyle! Ya, gördün mü onu da böyle parçalayacağım! İşte böyle! Evet işte! Onu bu masa gibi böyle bir yere vurabilsem ah ah! Ah bir elime geçirince ne yapacağımı ben biliyorum ah! Bir türlü hırsımı alamıyorum ki! Ah, o herifin sanki kokusunu duyuyorum, kokusunu! Sanki ne bileyim, beni adım adım takip ediyor be! Nefesini ensende hissediyorum! Sevda, Sevda sanki arkamda biri var! Bu ses ne? Deliriyor muyum ben? Ay sinirleri bozuk kocacığım! Gel seni biraz dışarı çıkıp dolaşalım, açılırsın! Tabii, iyi olur! Ama evvela üstümü değiştireyim ben! Ay oraya git git! Çıldıracağım yahu! Nedir bu başıma gelenler? hayretle bakıyorsun Fuat? Gördün mü? Niye? Çamaşır gardırobunu. Yürüyüp dışarı çıktı. Aa, sen hayal görüyorsun Fuat. Öyle bir şey yok. Salondan gardırop geçmedi mi? Yok. Galiba ben keçileri kaçırıyorum. Arkadaşlar! Hı. Şarap benim dikizlerimi bozdu galiba. Yürüyen bir gardırop görüyorum. Ha? Ayık kafayla bir de siz bakın lan. Tamam Kazım, senin dikizler iyi çalışıyor. Gardırop ayaklanmış be. <laughs> İster misiniz gardırop Fuat sonunda hakikaten gardırop olsun ha? Doğru be, sen söyleyene değil, söyletene bak. Hale bak be! Yüfer! Boz şu gardırobun fiyakasını! Tamam Dur bakalım! Ah. Abi. Epeyce yol gelmişim. Neresi burası? Bedesten! Ulan gardırob vasiyetinden ne arıyorsun burada? Haşlama! Yoksa gardırob Fuat'a mı özendin? Ha. Demek o iğneyi atlattım ha! <laughs> <laughs> Aferin <gülüyor> lan Şakir! Hiç kimse gardırop Fuat'ın gardırobunu araklayamadı ya, helal olsun! Valla! Gel bir kafayı çekelim! Daha atmasını, doğru düz çizgi çizmesini bile bilmiyor! Değil mi? O herifi bir daha bana bulaştırma moruk! Fuat döndü, az daha o salağı gene yakalayacaktı! Peki Şakir'e ne oldu? Gardırop oldu, kaçtı gitti! Aman defolup gitsin! Senin verdiğin para da olmaz olsun, tamam mı? Ay! Aa! Çüş! geri bile bu karı, böyle mi delecekti, aa! Bana bak! Niye bu karı bu kadar kudurmuş? Yoksa karıyı burada sıkıştırdın mı ha? Sus lan Oyun can derdinde, kasap et derdinde! Oğlan imza falan atmasını bilmiyormuş, kağıdı da alamadık da! Öyle ha! Hay, peki şimdi alt edeceğiz! İmza yoksa... ...Bannak var, bannak! Ne yapar mı? Cahal karı! Kanunen imza atamayan bu gibi cahal kısmına... ...Bannak bastırılır! <laughs> peki, seni görünce o ayıp Fuat ne yaptı anladın mı? Bir şey yapacak zaman mı buldu ki? Belinden yakaladığım gibi yere çaldım ineği. <laughs> Sen Fuat'ı yere çaldın. Sayı ya? O bir şey mi dayı? Arkasından aşık kemiğine bir tekme... ...Beline bir kafa... ...Ense köküne bir yumruk yapıştırdım... <laughs> ...Manda boku gibi yere yayıldı enayi. <laughs> <laughs> Sonra hırsım tuttu, kendimi kaybetmişim... ...O duvar senin, bu duvar benim... Yerden yere çaldım o ayı. Atma olan Şakir. Attım. Bacağından tutup bir attım. Bir de baktım karşı duvara yapışmış. Aa duvarda. Yok ya. <laughs> Helal olsun be. Bize iyi perde çektin ha. Çektim. Ulan benden izinsiz nasıl duvara yapışırsın deyip aldım ayağımın altına başladım çiğnemeye. <gülüyor> <gülüyor> çiğne Allah çiğne. <laughs> Sakız gibi çiğnedin ha. ...Baktım yalvarıyor... Ha. ...Bokunu yiyim Şakir abi diyor... Ee. ...Çuval gibi bir kenara bırakıverdim. İyi ettin... ...Mahallede Ali Kıran diye ...Ona senin gibi bir bela lazımdı... ...Helal olsun, değil mi ya? <laughs> Kim ulan o Fuat denilen herife? He? Ne diyorsun oğlum? Ha? Ne? Ne diyorsun Hı? ya? Astır be! Birinize bir laf etsin bakalım! O zaman bana bırakın! İki bacağından tuttuğum gibi cart diye ayırırım, Eşyola şey. Nasıl ayırırmışsın ulan, ayır da görelim! Nasıl mı ayırmışım? İşte böyle! Ha? Gördünüz mü nasıl yırttım? <laughs> i̇yi yırttın Şakir! Çok iyi yırtarım! <laughs> Şimdi de ben seni yırtacağım! Kese kağıdı mıyım ulan ben? <laughs> oh! Oh! Aa! Ufacık adamı buldun! Erkek sen bana vursana ulan he! Şişko! Aa! Şimdi de sallan da göreyim ulan! Hı. Hı. Bıraksana ulan! Bıraksana Namutsuz. Bırak diyorum bana bak! E şöyle çek kendine ki ah direğe vuruyor! Lan ah! Merhaba. Bak kızıyorum ama, bak kızınca çok fena yaparım seni! Bana bak kendine gel oğlum! Şişt. Bak döveceğim ha! <laughs> Kızınca kaç kişiyi dövdüğümü şaşırıyorum ya. Arada sizler de dayak yediniz ama artık kusura bakmayın. Ya, ne olacak ya? Bu şiş koyu da çöpe atın Aa. gitsin. Tamam mı? Tamam abi, oldu.